Evet çocuklar, herkese merhaba, herkese yeniden merhaba. Bugün sizle güzel bir deney yapacağız. Bu deney için bardak ve bir miktar su kullanacağız. Çocuklar, sesler titreşimden meydana gelir. Bu titreşimler bizim kulağımıza gelir ve biz onları duyarız ve buna ses deriz. Şimdi ben bu bardağı vurduğumda bu bardaktan titriyor ve bu bardaktan bir titreşim çıkıyor. Bu titreşim benim kulağıma ses olarak geliyor. Eğer ki bardağın titreşimini azaltırsam ondan daha kalın bir ses elde ederim. Eğer bu titreşimi daha da azaltırsam daha kalın bir ses elde ederim. Bu gördüğünüz bardağın içinde hiçbir su yok. Bu gördüğünüz bardağın içinde yarısından biraz daha az miktarda su var. Bu bardağın ise tamamında neredeyse su mevcut. Az önce anlattığım şeylere göre bu bardaktan ince, bu bardaktan birazcık daha kalın, bu bardaktan ise en kalın sesi duymam lazım. Deneyelim. Evet. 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 Tam da düşündüğümüz gibi oldu. İçi boş olan bardaktan daha ince ses çıktı. Çünkü bunda titreşim daha fazla. İçinde su koyduğumuz bardaklarda su bardağın titremesini engellediği için ondan daha kalın bir ses elde ediyorum. Hatta size bunlardan bir de bir şarkı yaptım. Bildiğiniz bir şarkıyı şimdi bunlara vurarak çalacağım. Siz de bu şarkıyı tahmin edeceksiniz. Evde de bunu deneyebilirsiniz bu arada. Onu da söyleyeyim. Evet, bu şarkıyı biliyor olmalısınız. Şimdi bir daha çalacağım ve şarkıyı söyleyeceğim. Ormanda geziyordum. Tak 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 tak. Bir çekiç sesi duydum. Tak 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 tak. Evde bardağınız ve suyunuz varsa bu deneyi yapabilirsiniz. Size güveniyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.